Allah Resulü sahabeyi topluyor. Hazreti Ali'yi yanına alıyor. Ey ashabım diyor. Bu Ali'dir. Benim halifemdir. Benden sonra halifeniz odur. Ben kimin Mevlasıysam Ali de onun Mevlasıdır. O ümmetimin içerisinde iman edenler üzerine hüccetimdir diyor. Ve konuşmasını aynen şöyle bitiyor. Ali'yi Allah seçti diyor. Şimdi bu olayın üzerine bütün sahabeyi topluyor, bir çadır kurduruyor. Tek tek bütün sahabe Hazreti Ali'ye biat ediyor. Saatler sürüyor bu iş. En son biat bitiyor. Kur'an'ın son ayeti iniyor. Vahiy bitiyor amcalarım, annelerim. Vahiy bitiyor. Son ayet. Ben demiyorum bunu. Buhari'de var, Müslim'de var, Bace'de var, Nesai'de var, İbn Kesir'de var. Hepsinde var. Son ayet. Din kemale erdi. İmam Ali'nin velayetiyle birlikte, imametiyle birlikte yeni bir dönem başladı. Son nebi, la nebiyye ba'de, benden sonra nebi gelmeyecektir. Nübüvvet bitti, nübüvvete açılan kapı açıldı. O kapı kıyamete kadar Ehli Beyt kapısı, İmam Ali kapısı. Şimdi her kim bunu kabul etti, kurtuldu. Her kim buna sırtını döndü, ayetin sonu. Allah kafirleri hidayet erdirmez. Şimdi ölçü bu, hüküm bu. Peki bugün biz ne yapıyoruz? Soruyorlar, Müslümanlar niye bu halde? Niye bu haldeyiz? Amcalarım, ağabeylerim, bağımızı kopardık. Ehli Beyt'le olan bağımızı kopardık. Bakın bu konuda efendim mezhep imamları ne diyor? Bakın hızlı bir şekilde onları okuyacağım. İmam-ı Azam, Şamlılar bizi sevmiyorlar. Zira Hazreti Ali ve Muaviye'nin saflarından birisine iştirak etmemiz talep edildiğinde biz ancak Ali'nin askerleri arasına katılırız diyoruz. Bu İmam-ı Azam'ın görüşü. Efendim İmam-ı Azam Ehl-i Beyt'e karşıydı. Yalancının. İmam-ı Azam Sünniydi. Bakın bir şey söyleyeyim. Ben Hanefiyim. Kur'an-ı Kerim'de Sünnilik diye bir ayet yok. Allah Resulü'nün böyle bir sözü yok. İmam-ı Azam İmam-ı Azam Ebu Hanife, Hazreti Peygamber'in torunu İmam Cafer-i Sadık'ın talebesidir. Damadıdır. Hayatını onun yanına vakfettiği için 80 yaşına doğru hapse atılmış, hapiste dövülerek şehit edilmiştir. İmam Nesai, Kütüb-i Sitte'nin 7 muhaddisinden biridir. İmam Ali'yi anlatan hadisleri derlediği için dövülerek şehit edilmiştir. İmam Şafii'nin 9 tane talebesi çarmıha gerilerek şehit edilmiştir. İmam-ı Azam'ın talebesi İmam Muhammed Yusuf tavrını ortaya koyduğu için 14 yıl bir kuyuya atılmıştır hapishane olarak. Hanefi fıkhının eserlerini orada yazdı. İngiliz'in safında yazmadı. İmam Ali'nin safında kuyuda yazdı. Şimdi bunlar bizim imamlarımızın görüşleri. İmam-ı Gazali hilafet konusunda delil bütün açıklığıyla ortaya çıktı. Konu aydınlandı. Gadir Hum hutbesindeki hadisin metninde şeksiz şüphesiz tam icma ve ittifak ettiler. Orada Resulullah şöyle buyurdu. Ben kimin idarecisiysem Ali de onun idarecisi ve velisidir. Hazreti Ali'nin sözü. Kısa kısa geçiyorum. Beni üzen halkın biat etmek için falancının etrafında toplanmasıydı. Elimi çektim ta ki gözümle gördüm bir grup İslam'dan çıkmış Hazreti Muhammed'in dinini yok etmek istiyordu. Hazreti Fatıma'nın görüşü. Başkasının devesini damgaladınız. Sizin olmayan malı gasp ettiniz. Onu bir başka çeşmenin başına getirdiniz. Gadir Hum günün ahdinizden daha çok az bir zaman geçmişti üzerinden. Şimdi bunlar Ehli Beyt'in görüşleri. Allah Resulü vefat ediyor. 124 bin sahabi var. Soruyorum size, cenaze namazına kaç sahabi kılıyor biliyor musunuz? Cenaze namazını kaç sahabe kılıyor? Millet iktidar peşinde mücadele ediyor. Cenaze namazını 20 tane sahabe kılıyor. Bütün sünni kaynaklara bakın. Sonra herkes gelip gıyabi cenaze kılıyor. Allah'ın ve Resulünün buradaki ölçüsü budur. Biz bütün sahabeye başımızın tacı diyoruz. Ama bizim tabi olmamız gereken, sevmemiz gereken hidayet rehberimiz Ehli Beyt'tir. Ölçü de budur. Şimdi Toparlarken Emre Bey ifade etti. İmam Ali'ye bağlanmayan bütün manevi yollar, tarikatlar hangisi varsa hepsi batıldır. Bizim dostumuzu sayıyor Allah. Kim? Mümin ağabeylerim, oflu kardeşlerim, dostunuz kim? Allah diyor. Bir, Allah'tır. İki, Resulüdür. Üç, o rükûdayken infak edendir diyor. İmam Ali'dir diyor. Dost mu arıyorsunuz? İmam Ali'dir dost. Dost mu arıyorsunuz? Muhammed Mustafa'dır dost. Dost mu arıyorsunuz? Allah'tır dost. Bizi kurtaracak olan dostluklar budur. Bunun dışındaki, bu yolun peşinde gidenlerin dışında yaptığımız bütün dostluklar batıldır.